Herkese merhabalar, ben Venüs. Umarım çok iyisindir. Umarım tatlı süreçlerden geçiyorsundur. Ee, bugün bir açılım yapmak istedim sizin için. Çünkü yazıyorsunuz sık video atmayınca. Venüs neredesin, Venüs neredesin? Buradayım. Buradayım ve buradayım demek <laughs> istiyorum. Ee, evet, yoğunluğum var arkadaşlar. Danışmanlıklar devam ediyor ve kendi hayatımın yoğunluğu tabii ki de var. Bundan dolayı sık sık video atamıyor olabilirim. Ama Instagram'da çok aktifim. Ee, bana kısaca ve hızlıca ulaşmak istiyorsan Instagram adresime gelebilirsin. Instagram adresimi yorumlara sabitliyorum. Oradan ulaşabilirsin. Venüs Danışmanlık diye geçiyor. Umarım e, günleriniz güzel geçiyordur. Merkür Retrosu hala devam ediyor. Bu videoyu da büyük ihtimal Merkür Retrosu içerisinde izlemişsindir. E, şimdi güneş tutulması oldu Koç burcunda. E, ve Merkür Retrosu buna eşlik etti. Keza Merkür e, Şiron kavuşumu, Kuzey Ay düğümü kavuşumu yaşandı. Özellikle hayatınızda bak hangi tarihler önemliydi? Bu videoyu izlerken az çok anımsayacağım. Ee, siz de anımsayacaksınız. sekiz Nisan, on Nisan, on yedi Nisan, on sekiz Nisan, on dokuz Nisan, bu süreçler sizin için çok çok önemli. Yani burada aslında hayatınızı revize etmek, eskiden yapamadığınız şeyleri yeniden düzenlemek, bu bir iş olabilir, ilişki olabilir, bir arkadaşlık olabilir, bir eşya satın alma, bir şeyi onarmak olabilir, tamir etmek olabilir, kötü giden bir ilişki düzeltmek olabilir gibi gibi bir sürü şey. Bu arada eksler yağmuru başladı. Zaten danışanlar yazıyorlar. Özellikle ayın ortasına doğru ben dönüşleriniz olur demiştim ki bence en önemli dönüşler zaten yirmi altısı, yani yirmi altı Nisan ve yirmi dokuz Nisan gibi Merkür Retrosu artık düz, yani ileri hareketine geçecek Merkür. Burada son çıkışta özellikle yirmi Nisan'dan sonraki süreçte ekslerin böyle daha çok fazlasıyla geldiğini görebilirsiniz ki e, tabii bu süreçte ilişkisi bozulanlar da oldu. Çünkü Şiron, yani Şiron etkili bir e, hem tutulma hem de işte retro. Yani nedir biliyor musunuz? E, belki de yıllarca emek ettiğiniz, aylarca emek ettiğiniz bir şeyi bir kelimeyle kaybetmiş bile olabilirsiniz. Çünkü Şiron ve Merkür dil yarası. Çok uyardık, danışanlarımı çok uyardım. Dil yarası açmamaya dikkat edin özellikle. Nisan ayının ortasında bunlar olabilir dedim. Şimdi e, siz de büyük ihtimal bu süreçleri yaşamış olabilirsiniz ama bunu iyileştirici olarak da dönüştürebilirsiniz. Yani mesela Şiron hep yaralamaz ki. Şiron iyileştiricidir, şifacıdır aslında. Yaralıdır ama şifacıdır da. Hem yaralar hem şifalandırır. Ya da söylediğiniz bir kelime belki de yıllarca söylemediniz, içinizde kaldı.
Ve bir kelime söylediniz ve böyle hani yaraladı önce ama bu yaradan şifayı buldunuz. Belki de daha iyi bir şeye evrildi. Bu bir iş ilişkisi olabilir. Uzun süredir istemediğin bir zam olabilir. Ee, işte ne bileyim e, yani aşk ilişkisi olabilir. Her türlü şekilde bir kelime oyunları oldu yani aranızda net şekilde. Bunları yaşamışsındır sen de. Şimdi danışmanlıkları soruyorsunuz. Doğum haritası danışmanlığı, ilişki analizi danışmanlığı, sinastri dediğim ve tarot danışmanlığı veriyorum arkadaşlar. Doğum haritası danışmanlığı zaten sizin kendi doğum haritanız oluyor. Doğum bilgilerinizden elde ediyoruz. Burada aylık ve yıllık olarak neler yaşayacaksınız doğum haritanızda çıkar. Kadersel eşiniz doğum haritanızda çıkar. E, kariyeriniz doğum haritanızda çıkar. İlişkiniz, evliliğiniz, işte aile hayatınız hepsi doğum haritasında çıkar. İlişki analizine senin ve partnerinin doğum haritasının birleştirilerek ortak bir harita oluşturulması. Burada ilişkinin kaderi, ilişkinde neler yaşayacaksın, ne gibi süreçler seni bekliyor. Veyahut işte bu ilişki evliliğe gider mi, ne tür bir ilişki, işte e, kadersel bağlantı var mı, ruh bağlantısı var mı, ruh eşi mi, karmik ilişki mi, işte ikizalev bağlantısı var mı gibi süreçleri de ilişki analizinden yapabiliyoruz. Tarot danışmanlığı ise bilinçaltı okuması, güncel enerji okumasıdır. Burada da e, partnerlerin birbirleriyle ilgili güncel enerjileri e, ve hani iletişim olacak mı, aklındaki kişi şu anda ne durumda, özellikle iletişiminiz yoksa ilerleyen süreçlerde sizi neler bekliyor, tarot danışmanlığına bakabiliyoruz. Evet, e, paketlerim var e, ve tabii ki kampanyalarım da var. Kampanyaları kesinlikle tetikte kalın. E, çünkü ben bazen hafta sonu kampanyası yapıyorum, bayram kampanyası yapıyorum veyahut da işte hani kendim e, bazen böyle eşref günlerimde de kampanya yapabiliyorum. Bu yüzden kampanyayı kaçırmamak için Instagram adresimden beni takip etmeyi lütfen unutma. Ayrıca açılımlarım kolektife açılımdır. Kolektifime dahil olmak istiyorsan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda sabitlediğim Instagram adresime mutlaka gelmeyi unutma. Evet, şimdi güncel enerji yorumlaması yapalım. Güncelde siz ne yapıyorsunuz? Karşı taraf ne yapıyor? Çünkü çok fazla Venüs hadi video çekmeyecek misin? Venüs neredesin? Buradayım arkadaşlar. Buradayım. Evet. Bakalım. Güncelde ne durumdasınız? Neden bu kadar sabırsız enerjidesiniz? Kolektif bir sabırsızlık enerjisinin sebebini anlayamadım. Bakacağız ama niye sabırsızsınız peki? Ya ama bir şey söyleyeceğim. Yani burada bak, bu sabırsızlığını da anlamıyorum. Bak, kendini kapatan sensin. Duvar koyan sensin. Artık eh yetti be diyen sensin. Bak direkt uyumlandın ya. Uyumlandın, aldım kabul ettim yaz. Direkt uyumlandın ilk cümlede.
Bak şimdi ne diyorsun biliyor musun? O kadar çok emek verdim ki. Az önce yine güneş tutulması ve Merkür Retrosu için söylediğim şeyleri hatırlayın. Dedim ki e, bu Merkür Retrosu dil yarası da açabilir. Şironyen etkili olduğu için. Burada şöyle bir şey yapmışsınız. Yıllarca emek verdim diyorsunuz ama sanki emeklerim böyle bir kelimeyle veyahut da işte hani tam bitti mesela, ayrılık bitti kelimesiyle diyorsunuz, yıkıldı gitti. Yani bir ölüm, bir bitiş enerjisi var ama siz bunu istemişsiniz, onu da söyleyeyim. Yani hani saldım. Saldım enerjisindesiniz. Yani bitti. Artık bitti. Gö- götürdüm, gönderdim. Her şeyi yaktım, yıktım, geçtim modundasınız. Şimdi karşı tarafta şöyle düşünüyor. Kara kara düşünüyor. Bu bitiş neyin bitişi? Ya Allah Allah, böyle yapmazdın ama. Karşı tarafın enerjisi bu, merak enerjisi var. Demek ki sizdeki sabırsızlık enerjisi bundan dolayı. Karşı taraf sizi merak ediyor mu, etmiyor mu? Siz bunun merakındasınız. Peki bakalım karşı taraf ne durumda? Aklındaki kişi ne durumda? Bakalım. Anam bu da işinde gücünde. Ama bak aşıklar attı. Flörtöz. Of jokerim. Hem aşığım hem flörtözüm diyor. Şimdi bak bu kişilik tarif edeyim ben size. Zaten bak böyle çok kolay kolay birine hani yoğun bir şey hisseden biri değil. Çok flörtöz bir yapısı olabilir arkadaşlar. Böyle flörtöz, hani önüne gelenle flört eden, e, ne bileyim ya da böyle günübirlik ilişkiler yaşayan bir insan olabilir ama bir ilişkiye emek verdiği zaman veyahut da böyle birini sevdi mi gerçekten emek veren veyahut da gerçekten ona karşı e, hislerini büyütebilen, hani kolay kolay birine bir şey, sağlam bir şey hissetmez ama hissettiğinde savaşabilen bir yapısı var aslında. Ve şu an güncel enerjide baktığımda siz duygularınızı kapatmışken karşı tarafın duyguya geldiğini görüyorum. Karşı tarafın duygularında bir artış, bir böyle sanki özlem, hasret, böyle hani e, içinde sanki size söyleyemedikleri var, söyle, söylemek istedikleri birikmiş olarak görünüyor. Ya ben bu ilişkide acaba haksızlık yaptım mı? Çok fazla soru işareti var. Ama ne biliyor musunuz? Böyle bir günü bir gününe e, uymuyor. Sanki böyle bir gün uyanıyor. Size böyle çok özlem dolu. E, tamam evet e, gideceğim, halledeceğim, işte ne bileyim barıştıracağım veyahut da işte konuşturacağım gibisinden bir gün uyanıyor. Böyle Joker edasında inanılmaz umursamaz, sorumsuz, işte aman ya bugün de böyle geçsin, işte keyfime bakayım, flörtüme bakayım falan filan gibi düşünen bir enerjide olduğunu görüyorum. Ama duyguya gelmiş en azından arkadaşlar. Yani şu an güncel enerjide siz duygunuzu kestiğiniz için karşı tarafın duygularında daha çok artış var diyor. Peki konuşturalım duygularını. Duygularını dile dökmek istersen karşı taraf, aklımızdaki kişi ne demek istersin?
Duygularını kelimelere dök bakalım bize. Ne diyeceksin? Ölü taklidi yapıyorum diyor ya. Allah'ım yarabbim. Tam stalk enerjisi var bu arada. Stalk. Evet, tutkuya geldim. Evet bak ne dedi biliyor musun? Stalk enerjisi var bu arada. Demek ki iletişimsiz olanlar var kolektiften. Ben bunu anlıyorum. Bu arada arkadaşlar kolektif yorumdur. Bireysel açılım değildir. Hepsine uyumlanmayabilirsin. Uyumlandığını aldım, kabul ettim yazmayı unutma. Bireysel açılım için Instagram adresimi aşağı bırakıyorum. Gelebilirsin. Şimdi bak e, stalk enerjisi var. Ve hani az önce dedim ya işte gideceğim, halledeceğim. İşte hani e, gönlünü kazanacağım. Yani bakın zafer kazanma. Yani hala sizinle ilgili e, böyle sizi kazanmak. Sizinle ilgili başarı elde etmek istediği, ilişkiyle ilgili başarıya ulaşmak istediği bir süreç var. Ve sensiz çok boşluktayım diyor. Yani net. Sensiz boşluktayım. Hani sanırım birçoğunuzun ilişkisi ani bir bitiş olmuş. Ani bir bitişi boşluğa düşme durumu var. Ee, hani ve stalk enerjisi var. Hani büyük ihtimal ya sosyal medya üzerinden ya da gerçek hayat üzerinden e, izleniyor olabilirsiniz. Ya da böyle sizden haber alıyor olabilir harici bir şekilde haber alıyor olabilir. Ama böyle korkar bir enerji var. Kaçış enerjisi var. Demek ki korkuyor. Neyden korkuyor? Yani şöyle, şimdi bu insan sizi silip atmak istemiş. Evet bak bu konuda o da bitirmek istemiş. Ama diyor ki yani ben seni ne kadar bitirmek istesem de tutku ve ihtirasla bağlıyım. Bu içimdeki bu tutkuyu sana karşı ihtiras, şehvet, işte her neyse arzu, bunları sana karşı çekip atamıyorum, yani silemiyorum. Sana karşı hala tutkuyla bağlıyım. Bundan çok korkuyorum ve kaçıyorum diyor. Yani aslında biraz bu insanla ilişkinizin bitmesi bundan dolayı olmuş. Hani belki de bu duygunun yükü veyahut da böyle e, tutkuların çok fazla ağır gelmesi bu insanın kaçıp gitmesine sebep olmuş olabilir. E, tabii ki negatif enerjilerde nazar ve yıldız düşüklüğü, nazar da var. Yani arkadaşlar e, biraz nazar enerjisine de gelmiş olabilirsiniz. Yani çevrede böyle belki de e, çok beğenilen bir ilişkiydiniz veyahut işte insanlar sizi birbirinize çok yakıştırıyordu gibi gibi birçok örnek nazara geldiğinizi söylüyor. Yani hani etrafınızda böyle çok samimi veyahut da böyle e, nasıl söyleyeyim çok da iyicil enerjilerde üçüncü kişiler yokmuş etrafınızda sizi izleyenler. E, biraz nazara değmiş olabilir. Bu da negatif enerji olarak ilişkinize yansımış olarak görünüyor. Peki e, bakalım, yani şöyle diyelim, bir adım gelecek mi? Adım gelecek mi karşı taraftan? Ya da siz ne yapmalısınız bakalım. Adım gelir mi karşı taraftan?
Anacığım siz kapalısınız, siz sertsiniz, siz duvar örmüşsünüz. Yani baksana, yani şöyle karşı taraf düşüncede adım atsam mı? Mı? Soru işareti çok fazla var. Hani böyle sanki dedim ya, e, ortak bir çevre, ortak bir arkadaş çevreniz olabilir. Buralarla e, irtibat içerisinde olabilir. Hani fikir alışverişinde olabilir. Hani yazayım mı? İletişim kurayım mı? Veyahut işte acaba siz mi iletişim kursanız? Acaba siz mi yazsanız etseniz? Hani gibisinden böyle iletişime girdiği, işte bu hani sizli diyorum ama hani bir kişi de olabilir arkadaşlar. Sen mi yazsan, işte acaba sence yazayım mı gibisinden tekil gibi de düşünebilirsiniz. Kolektif açılım, tekrar söylüyorum. Böyle acabası var ya, acaba yazayım mı? Hani bu, bunu eyleme dökmek istiyor. Evet ama siz böyle bir kapalısınız, anlatamam ve sizin tepkinizden çok korkuyor. Yani çünkü siz böyle duvar, buz, e, duygu yok. Yani sizden giden herhangi bir enerji, bir şey yok. Siz diyorsunuz ki ben seni görmüyorum, duymuyorum. Tamamen algılarımı sana kapattım ve e, tepkilisiniz açıkçası. Bu sebeple yani diyor ki bana çok fazla tepkili, çok fazla e, duymuyor, görmüyor. Hani hiçbir şekilde e, hani senin tepkinden korktuğu için hani acaba o adım atar mı diyor. Ya da onun adım atmasını bekleyeyim diyor. Bak mantığa bakar mısınız? Yani sizin için ne düşünüyor? Evet ben adım atmak istiyorum ama o kadar tepkili ki hani biraz daha böyle onun adım atmasını bekleyeyim. Zaten günün sonunda biz yine bir araya geleceğiz umudu var. Bak bu açılım olumlu bir açılım. Bundan bir önceki açılımı izleyin. Ben orada demiştim yani o kolektife aitti. Orayı, o videoyu izleyenlere aitti. Yani dedim ondan bir cacık olmaz. Ha, ama güncel enerjiler hep değişir. Bak ben danışanlarıma da söylüyorum. Haritanızda da öyle aylık olarak yorumlatabilirsiniz. Günlük olarak yorumlatabilirsiniz. Zaten ay mesela ay var ya. Hani ay yengeç burcu işte diyoruz, aslan burcunda falan filan. Mesela bunlar iki buçuk günde bir yer değiştiriyor. Ayı bile sizin duygularınızı etkiliyor ki ay zaten astrolojide duygulardır arkadaşlar. Yani tarot zaten güncel enerjiler fazlasıyla değişir. Bu arada e, videoya etraftan ses gelebilir. Kusura bakmayın, yani benim elimde olan bir şey değil. Evet e, şimdi şöyle söyleyeyim. Burada diyor ki evet biz gün sonunda zaten bir araya geleceğiz ki. Yani hala böyle enerji bağınız devam ediyor. Daha olumlu bir açılım diyebilirim. Peki e, yani en çok danışanların merak ettiği şu soru oluyor. Yüzleşme olacak mı? Yüzleşme olacak mı? Ha, bakın ben bence buraya kadar olur derim yani. Buraya kadar bile olur derim ama asıl sorunun cevabını sorduğumuzda yüzleşme olacak mı dediğimizde bakalım. Yüzleşme olur mu?
Wow, adalet kartı geldi. Net olur. Çünkü yani bir de sizin söyleyecekleriniz var. Sizin söyleyecekleriniz var. Hmm, siz konuşacaksınız. Siz baskın geleceksiniz. Siz ağır geleceksiniz. Bu yüzleşmeyi isteyen taraf sizsiniz. Çünkü siz diyorsunuz ki yok yani bana haksızlık yapıldı. Ben kesinlikle yüzleşmek istiyorum. E, kesinlikle içimde söylemek istediklerim, söylemek istediğim şeyler var. Ve şöyle söyleyeyim. Siz bunları söylerken karşı taraf böyle hani seni dinleyecek, anladın mı? Buyur konuş diyecek. Otur konuş. Dinliyorum. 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 Aynen böyle olacak. Bak, dinliyorum. Evet. Dinliyorum. Bu şekilde. Çünkü burada ortada bir haksızlık yaptığının çok farkında. E, bu haksızlık değil de alma verme dengesi de bozulmuş olabilir. Çünkü ilk açılımda da sizin bu sabırsız enerji veyahut da sizin bu yetti be artık eh be falan demeniz demek ki sizin bu ilişkiye çok fazla emek vermeniz ama emeğin karşılığını karşı taraftan tam anlamıyla alamayışınız ki karşı taraf da zaten ilahi adalet boyutunda ve haksızlık adalet boyutunda diyor ki evet ben haksızlık yaptım. Ben senin kadar emek veremedim. Ben senin kadar cesur davranamadım. Korkak davrandım diyor. Evet. Ee, şimdi burada Değnek Kraliçesi de geldi bize. Yani işte siz de aslında vereceğiniz tepkilerin ne olduğunu bilmiyorsunuz ve artık hani diyorsunuz ki evet yani ben de artık e, ne tepki vereceğimi bilmiyorum. E, ve hani perdelisiniz herkese, her şey ve özellikle bu aklınızdaki kişiye karşı perdelisiniz ama şey dönemden geçiyorsunuz, ha, iyi bir dönemden geçiyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, böyle bolluk bereketin olduğu, kendinize daha böyle çok fazla yöneldiğiniz, daha çok belki bilmiyorum kişisel gelişime mi e, daha çok yatırım yapıyorsunuz, kendinize yatırım yaptığınız bir dönemden geçtiğinizi görüyorum. Bu güzel, yani belki kariyerle ilgili güzel haberleriniz de olabilir veyahut da ne bileyim e, kendi e, arkadaş çevrenizde, işte sosyal çevrenizde parladığınız, e, ışığınızın daha çok böyle e, hani yükseldiği, popülaritenizin arttığı bir döneme girmişsiniz olarak görünüyor açıkçası. Bak uyumlandın, aldım, kabul ettim yazmayı unutma. Videomu da beğen lütfen. Şimdi evet, ilahi adalet tecelli eder mi? Eder. Çok merak edilen soru. Danışanlarımın en çok merak ettiği sorulardan biri. İlahi adalet burada tecelli eder arkadaşlar. Karşı taraf çok çok farkında zaten. Peki yani akıbet ne olur? Bu ilişkinin akıbeti ne olur? Akıbet ne olur bu ilişkide? Anam. Oo, bugün iyi konuştu ya. Ben bir şey söyleyeyim mi? İyi. Bugün iyi konuştu ama şu var. Tamam. Bak şimdi. Ne var biliyor musunuz? Şimdi e, bu insan zaten sizinle ciddi düşünmüş arkadaşlar. Bu ilişki zaten ciddi bir ilişkiymiş. Yani ciddi bir ilişki olmasa bile yani böyle hani emek verilen veya böyle ne bileyim en azından bir, bir iki yıl böyle belki de yıllarınızın harcandığı bir ilişki de olabilir. Ama emek verilen, yani hani zaman vermeyeyim de çünkü kolektif ayrılıyor burada dediğim gibi. Ee, işte o yüzden diyorum ya sürekli bireysel değil arkadaşlar, kolektif açılım. Hepsine uyumlanmayabiliyorsunuz çünkü.
Ee, şimdi burada evet karşı tarafın çok fazla kaybetme enerjisine girdiğini, ya ama biz işte ne hayaller kurmuştuk dediği, mesela bak ne hayaller kurmuştuk. Ee, seni hani gerçekten mutlu bir yuva veyahut da güzel ciddi bir ilişki, tamamlanacak bir ilişki olarak hayal etmiştim. Hala mümkün olabilir diyor. Akıbete baktığımda karşı tarafın güzel bir teklifle zaten size gelmek istediğini, halihazırda planları olduğunu, halihazırda planları olduğunu sadece bak şu konuda çok emin değil. Onun planlarına ve eylemlerine siz karşılık verebilecek misiniz? Bu konuda çok emin değil yani. Bu konuda çok fazla soru işareti var arkadaşlar karşı tarafın. Yani diyor ki tamam ben zaten istiyorum. Hani bu ilişkiyi zaten ciddiyete de taşıyacağım. Güzel şeyler de olur. Ama acaba sen de benim kadar emek verebilir misin? Yoksa ben tek başıma debelenip durur muyum? Diyor karşı taraf, aklındaki kişi. Yani e, bence güzel bir açılım oldu. Yani peki vade vermek istesem ne verebilirim? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün iyi konuşuyor. Vade verelim ya. Güzel. Güzel teklifle gelecek. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bu videoyu uyumlan aldım, kabul ettim. Yaz hemen. E, videomu beğenmeyi unutma. Ayrıca e, bak kolektif açılım tekrar söylüyorum. Vade de vereceğim. Bireysel danışmanlık için Instagram adresime gelmeyi unutma. E, bireysel danışmanlık alabilirsin. Yorumlarda sabitliyorum Instagram adresimi. Şimdi vade vermek istesem ne dedik? Ortak bir vade vermek istiyorum. Çok uzun vade vermek de istemiyorum. Ama benim gözlemlediğim beşli vadeler arkadaşlar. beş gün, beş hafta, beşinci ay yani Mayıs ayı. E, ayın beşi, on beşi, yirmi beşi bugünler e, bu ilişki için çok önemli süreçleri işaret edecekmiş gibi görünüyor. Bence olumlu bir açılım oldu. Normalde bakın ben zaten böyle çok hani olumlu olumsuz konuşmuyorum. Ne görüyorsam onu söylüyorum ama bugün olumlu enerjiler vardı. E, aldım kabul ettim yazmayı unutma. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma. Danışmanlık için e, yorumlarda sabitlediğim Instagram adresime gelebilirsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar kendinize tatlı davranın. E, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.